Yemek yiyelim, pasta. Yemek yemeyeceğiz mi? Bir gözleme alalım ya. Benim için yemek önemli şu an, farkındasınız değil mi? Oo, ne yiyor lan onlar? Domuz soda. Şükür bugün de doyduk. Kore yemeği yemedim de demem. Ne varsa onu yiyeceğim. Valla ne varsa her şeyi yiyeceğim. Yemeği de ben yapayım isterseniz. Atalarım benim İngiliz sömürgesiymiş gerçekten.
Yoklukta. Ha,
Oralardan gelmişiz biz. Çok tatlısın, güzelsin, şekerciğimi, baban senin. Good morning. Evet, Nix'le birlikte olduğumuz otelden ayrılıyoruz. Çok heyecanlı o 3 gün. Tekrar başlıyor. Merve in London with Melis.
şu cefakarlığımı biraz bahseder misin?
Ben dedim ki dün yarım saat yürüyeceğim dedim. O da dedi ki ben de geleyim dedi. Dedim ki yani ben de yarım saat yürüyecek misin dedim. Dedi ki evet.
Dahası var. Bak.
Bak taşıyor. Gerçekten mimari dizaynına bayıldım şehrin. Yani İngiltere'nin diğer kısımları nasıl bilmiyorum ama Londra'nın mimarisi çok güzel. Çok büyülüyor yani. Odam sanırım valizlerim kadar. Umarım öyle değildir ama öyle gibi gözüküyor. Valizleri nereye koyacağım ben? Ya buradaki tüm oteller niye böyle? Belki daha büyükleri vardır da çok pahalı yani. Televizyonumuz, kahve bilmem ne cart curt. Burada böyle bir koltuğum var. Yatağım tatlı bir yatak. Bakalım camımız nereye görüyor? Hiçbir şey. Yaşasın be. <laughs> Geldim. Ay çok mutlu oldum. Hallettim ya. O kadar korkuyordum ki. İnanılmaz korkuyordum ya. Of be.
Ağlıyordu.
Gerçekten ağlayacaktım bu arada. Ama ağlamadım. Yemek yiyelim. Pasta. Her şeyde kalori yazıyor. Her yerde yazıyor. Buranın ünlü bir içeceği var mı?
Maça içiyor herkes.
Matcha mı içiyorlar? Bak bu restorasyon bu arada. Şu an restorasyon yapıyorlar. Şimdi Türkiye'de olan restorasyon ekrana koydum şu an.
Merve iç mimar ama biliyorsun.
Tabii ki. Böyle ama bir de şurada yapılan restorasyona bak. Hani anladın mı? Sadece rengini oynamış. Hiçbir değişiklik yok. Oo çok iyi. Oğlum çok mantıklı lan. Şöyle. Kesin bu videoda da diyecekler ki gitmen gereken yerlere gitmemişsin. Saçma sapan şeyler yemişsin.
Ve yemek yemiş.
Avokado var içinde. Çok acıkmışım ya. Yemin ederim çok uzun zamandır yediğim en insani şey bu şu an. Ben beğendim ya. Ama sen etini yiyemedin. Bak şu etini ye. Evet bu benimmiş. Bunu da deneyelim. Çilekli milkshake.
Ha.
Dümdüz. Ama çok güzel lan buralar. Taksim lan burası. Çok benziyor Taksim'e. Telefonumun şarjı bitiyor. Acilinden bir yerde bir İngilizce içmemiz lazım. Oturmam lazım. <laughs> Ama sadece kıyafetçi var burada. Şu bisikletler beni öldürüyor ya. Dırıdı dırıdı. Şimdi bir tane kokteyl bara gidiyoruz herhalde değil mi? He, yemek yemeyeceğiz mi bir şeyler içip? Oha burası bayağı canlanmış. Benim için yemek önemli şu an, farkındasınız değil mi? Buraya gel.
<laughs> Karşıdaki adam bana çok rahatsız edici mi bakıyor, bana mı öyle geldi? Siz de izleyin bir videoyu da. <laughs> Az önce videoda adam bana çok garip bakıyor, sizce de öyle değil mi dedim ya. Adam geldi, dedi ki bu videodan para kazanacak mısın dedi. Ben de şaşırdım, böyle bir mekanın sahibi herhalde falan diye düşündüm. Paylaşacaksan şeyi ekle falan diyecek sandım. Ben böyle bir şok oldum, tamam mı? Zaten çok panik atak birisiyim yani. Elim ayağıma girdi. Ben de evet dedim. İşte dedi hani bir insanı dedi hani dümdüz bir şekilde çekmek dedi çok hani sormadan çok kaba dedi. Ben de seni çektiğimi nereden çıkardın tam olarak? Amacım seni çekmek değildi yani benim.
Köpeğimi çekemezsin dedi.
Ha, gerçekten mi?
Evet. Evet.
Ben duymadım onu.
Hayır, köpeğimi izinsiz kullanamazsın. Bundan para mı kazanacaksın dedi.
Niye, köpeği ünlü müymüş?
Hayır işte onlar evlat gibi görüyor ya.
Ben köpeği duymadım bu arada.
Daha komik de olay. Sen boşa sinirlen. Köpeğimi diyor.
Wow. Yeah, İngiltere'ye geldim ve Kore yemeği yemedim de demem. Burayı bayağı selebritiler ziyaret etmiş arkadaşlar. Tanıdığınız var mı? Benim mesela G-Dragon var. Wow. Kore barbeküsü hiç yedin mi? Et seviyor musun normalde? Kore'nin barbeküsü çok başka. Kimchi'nin duruşuna bakın. Yani bunu şeyden çıkarmışlar ve koymuşlar, anladın mı? Bir söyleyeyim mi? Kimchi çok güzel. Soğan koyuyorum. Bunu öyle yapıp
Beğendin mi?
çok güzel. Şu an o kadar mutluyum ki.
Söylemiştim ama dediğin kadar varmış.
Acı seviyor musun? Çok acı. Çok iyi. Çok mutluyum. Sabah burayı görmüştüm ama Melis sevmez diye söylememiştim. Doya doya yiyebiliyorum. Yarın markete gideceğiz. Abur cubur yiyeceğiz. Büyüsü kaçmasın diye hiç markete girmedim. Sağa sola bakmadım. Yarın ilk defa merak ettiklerimi alacağım. İyi geceler. Yarın görüşürüz efendim. Hindistan sokak lezzetleri burası. Bugün metro şeyini öğreneceğim. Metro hattını öğreneceğim. Metro ile gideceğim. Umarım başarabilirim. Başaramazsam üzücü olacak çünkü. Çok garip. Bayağı dar ama mesela hani Türkiye'deki istasyonlar böyle geniş geniş ya. Burası bayağı dar. Çıkmayı başardım sonunda.
Abi saka suya. Bak size yemin ederim buranın suyunun tadı bok gibi. Hani böyle çeşme suyu gibi bir tadı var. Çok kötü suyunun tadı. Hani şaka yapmıyorum bak. Az önce hani of canım Türkiye'm falan şakası yapmadım. Gerçekten suyunun tadı çok kötü. Saka candır. Ne kadar tatlı. Rengarenk yapmışlar. Burada yalnız olduğum için şu an fotoğrafımı çekebilecek kimse yoktu. O yüzden az önce bir tane Koreli kız gördüm. Koreli kıza gidip işte 사진 찍을 수도 있어요 dediğim zaman oh, I speak Korean dedi. Annem ki ne? <laughs> O da dedi ki tabii ki çekerim, hemen çekelim. Tatlı bir anda fotoğrafımı çektiler şimdi. Şuraya koyacağım fotoğrafımı. Umarım güzel çıkmışımdır. Yani Koreliler güzel çeker diye düşünüyorum ama. Şimdi bilet almaya çalışıyorum bu arada. Melisler akşam bir tiyatroya gidelim. Sonra bize kültürsüz köpek demesinler dedi. Ben dedim ki okey. Burası bayağı sokak lezzetleri. Hindistan sokak lezzetleri burası. Harbiden. Ah! Gözleme! Abi gözleme satıyorlar. Türk değil bunlar. Ben bir söyleyeyim, buraya isteyerek gelmedim. Çok enteresan. Ne yesem? Lan bir şey yiyesim geldi lan. Öyle bir yere gelmişiz ki. Acıktım da. <laughs> Oo, ne yiyor lan onlar? Yemeyeceğim ya burada bir şey. Tam bir Hindistan sokak lezzetlerine benziyor. Aga bir gözleme alalım ya. I want to buy gözleme.
You want gözleme?
Yes.
Which one?
Cheese.
Potato cheese?
Okay, potato cheese.
Potato cheese.
I'm Turkish by the way. Salata malata falan koydu şuraya. Bu ne onu anlamadım. Güzel sarıyor. Bu ne, humus mu? Ne olduğunu anlamadım ama tadı güzel. Şükür bugün de doyduk. Ay arkadaşlar girdim ya. Orada yanımda Deniz var. O kadar güzel ki. Böyle şöyle izledim gerçekten. Değil mi? Ben de. <laughs> Gerçekten. 1000 lira vererek başladık kahvaltıya. Dostlar günaydın. Şimdi hemen hazırlanıp kahvaltıcımıza gidiyoruz. Çünkü bugün İngiltere sokak lezzetleri turu yapacağız. Melis ağzıma sıçmadan birkaç dakika önce.
Abi bir insan 20 dakika bekletilir mi ya? 20 bak. Geliyorum dedi, gelmedi 20 dakika. Merve ile plan yapacaksanız en az yarım saat geç gidin.
Ben's Cookies'e gidiyoruz. Biraz cookie yiyeceğiz. Thank you. Aldık. What's the most popular dedim. Bu ikisini verdi.
Hadi bakalım.
Al bakalım. Tipi şöyle. Ne biliyor musun? İçi yumuşacık, dışı kıtır kıtır. Bayağı iyi gerçekten. Çikolatalı bu. Gerçekten iyi.
Bu arada ürün çok iyi ama.
İngiltere kahvaltısı yapmaya gidiyoruz dostlar. Biraz fasulye yiyeceğiz. Biraz da saçma sapan tatlı bir ekmek. Ama olsun. Sonuçta her kültürün kendine göre bir damak zevki var bilirsiniz. Buraya geldiğimden beri hiçbir şey bana servis edilmiyor. Her şey self servis. Biraz çalışın abi. Masamızı bile toplamıyor ya kimse. Ben buranın servisini hiç beğenmedim.
Bedava para kazanmak.
Abi bedava para kazanıyorsunuz. Her şeyi biz alıyoruz. Gidiyoruz, yemeğimizi de biz alıyoruz. Yemeği de ben yapayım isterseniz. Güzel olacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Adama diyorum ki çay istiyorum ama İngiliz stili.
Breakfast saatinde değiliz Merve sağ olsun. Gördünüz zaten.
Sen abart ya. Abart. 11 daha yemek yiyip hala kahvaltı yapabiliriz.
Telefon falan.
Çayımızı içelim.
Adamın yanına koyuyor.
Seviyorum sütlü çayı. Atalarım benim İngiliz sömürgesiymiş gerçekten.
Yokluktan. Ha, var.
Oralardan gelmişiz biz. Merve ile kıştan sallamasyon hikayeler. Özür dilerim. Evet. Bakınız. Patates falan var, mantar, şurada fasulye var, sosis, ekmek, daha pişmemiş olan bir yumurta. Ne bu nugget mı, ne bunların ne olduğunu bilmiyorum. Her şeyi koymuşlar tabağa. Biraz tepeleme bir kahvaltı, ekmeğimiz var. Fasulye, sabah sabah fasulye yemek bilemedim. Güzel fasulyenin tadı. Lezzetli. Mantarla aldım. Çok iyi. Burada bir sosis gördüm. Arkadaşlar domuzsa da Allah benim gönlümü biliyor. Ben et çok sevmiyorum biliyorsunuz.
Gerçekten mi? Ben de ete bayılıyorum ya.
Yumurta. Abi yumurta tatlı ya. Bu ne?
Güzel yapmış.
Beni sarmıyor bu et ya. Sana vereyim mi?
O şey, onu ben yemem, çok yağlı.
Fasulye çok iyi bu arada. Dalga geçiyordum ama. Ah karnım.
Buradan geliyor.
Oğlum gömlekle sıkıştırıyor beni ha.
Tabii canım, patates yedi, fasulye yedi, tam şişirici şeyleri yedi.
Evet.
Yürüyebilirsek
Osuracak mıyım yolda? <laughs>
ben uzaktan yürüyeceğim.
1000 lira vererek başladık kahvaltıya. Ama bence 1000 liraya değerdi. Çayımı da bırakmak istemiyorum ya abi. Afternoon tea'ye geldik. Masamızı donattık. <laughs> Masamız bu şekilde. Böyle çayımız var. Sütümüzü koymuş. Melis'cim teşekkür ederim.
Ne demek?
Link. Çok tatlı değil mi ama konsept? Akşamları çok acıkıyormuş kadınlar ama yemek yiyemiyorlarmış.
Niye?
Çünkü çok fazla kilo almamaları lazımmış.
Bunları yiyorlarmış o yüzden.
Korse giyiyorlar ya. Aynen bunları yiyorlarmış o yüzden. Tabii gizli gizli yiyorlarmış ama kocalarından o zamanlar tabii.
Aa.
Yalnız benim kültür dezenformasyonu.
Aslında ne bu ya?
Abi çok güzelmiş lan bu.
Somonlu sandviç yani.
Bu kesin pancarlı.
Güzel olur ama pancar tadı gelmez. Lemon var içinde.
Şaka. Çok güzel. Bunu denemen için kenara bırakıyorum.
Sana söyleyeyim mi? Çok iyi bence. Net iyi.
Abi
Tatlı mı o?
tatlı ve her şeyin içinde krema var.
Yemeğim ya.
Çok güzel. Baksanıza sandviççiler ne yapıyor ya? Mundar etti ya sandviçi. Şimdi sıra markette. Market gezeceğiz efendim. Markete geldim. Baksana mesela her şey böyle konserveli. Beni bu çok rahatsız ediyor her şeyin bu kadar konserveye dönüştürülmesi. Şöyle bir içecek gördüm. Çok fazla böyle paket içecek var. Walkers ne abi? Yürüyenler. Spontane bir anda denizin yanına gelince bir İtalyan restoranına gidelim dedi. Makarna yiyeceğiz. İngiltere'de makarna yiyeceğiz çünkü bunların yemeği yok. Aga böyle bir şey geldi. Çok güzel.
Ne güzel ASMR olur ya.
Evet, Türkiye'ye an itibariyle dönmüş bulunmaktayım ve abur cuburlarımızı yiyeceğiz. Bunun için bana Ahmet Çarlıoğlu ve Tuna Tavus eşlik edecek. <laughs>
Ne? <laughs> Benzetme hiç hoşuma gitmedi ya.
Evet, Tuna, canım Tuna'mız, Tuni balığımız eşlik edecek bize. Az önce abim bir şey yaptı.
Pot kırdı.
Pot kırdı. Normalde Tuna Stranger Things hayranı olduğu için, çok büyük bir Stranger Things hayranı olduğu için ona bu cipsi almıştım. Tuna bunu gördü ve "Aa, canım kankam çok teşekkür ederim" demişti.
Beni kimse bu kadar düşünmemişti.
<clears throat> Yarım saat ağladı kenarda abim kamerayı açana kadar hiçbir şey çekemedik. Evet, Stranger Things'e cips. Londra'dan abur cuburları Türkiye'ye getirdim valizimle. Deneyeceğiz. Bir tanesi patlamış arkadaşlar. Vallahi patlamış yani.
Ay.
Aa. Ben açtım sanmış ve yemiş abim bunu <laughs> arkadaşlar. Nasıl, tadı güzel miydi bari?
Çok güzeldi bu.
Çok mu güzeldi?
Bakalım abi.
Deneyelim. Walkers bu buradaki Lay's sanırım bu arada.
Hayır, buradaki Cheetos. Ay yok, yok görüntüsü kanka.
Kanka Lay's ama. Ha evet, görüntüsü Cheetos tabii.
<laughs> Doğru.
Güzel kokuyor. Baharatlı bir şey. Roast beef diyor. Yani et.
Evet.
Kanka şimdi biri bakar, biri yer, biri bakar, kıyamet oradan kopar.
Domuz olabilir mi? Güzel. Güzel. Ben domuz kanı yemişim ya.
Ne?
Nasıl yemişsin?
Kahvaltıda. Orada böyle siyah bir şey vardı böyle. Dinden çıktım ben artık. Hayır tabii ki de. Bilmiyordum ne yediğimi. Ve tadı da iğrençti.
Arkadaşlar
Yemedim bu arada. Vegetables diyor ya. Vejetaryen diyor. Suitable vegetarian diyor.
Üf, kokusu kötüymüş ama.
Ya artık sen de ya. Hiçbir şeyi beğendiremiyoruz bu çocuğa bu hayatta. Ben neyi beğendireceğim sana çocuğum?
kıyafet beğenmiyor, abur cubur beğenmiyor.
Tadı güzel ama.
Ondan zayıf kanka, bir şey yemiyor.
Tadı güzel. Evet, o zaman bu Tuna çok merak ediyor. Bu da roast beef'li bir şeymiş.
Ya ben buna aşırı mutlu oldum var ya.
Mesela 1.35 ne kadar yapıyor abi? 60 lira falan bu cips. 75 liraymış arkadaşlar. Netflix'in özel serisi.
Nasıl yani?
Aa, aynı.
Aynısı.
Ama aynı marka.
Tadı da aynı.
Kanka aşırı güzel ya. Ben bunu saklayacağım.
Paketleme çok güzel. Diğeri de acı ve baharatlı. Ama mesela oradaki çocuk farklı, buradaki çocuk farklı değil mi?
Tadı farklı.
Aynen, işbirliği yapmışlar. Monster Munch acılı olanı. Abi bu tam ne biliyor musun? Bizim turuncu Cheetos değil de ketçaplı Cheetos.
Ketçaplı Cheetos mu?
Tam ketçaplı Cheetos.
Çok yoğun tadı değil mi?
Aynen, tatlar çok yoğun.
Bir şey değil mi? Kore şeylerin yanında bunlar harika.
Evet, damak zevkimize biraz daha yakın İngilizlerinki.
Evet, kesinlikle öyle.
Şöyle bir şey buldum. Bu çok hoşuma gitti. Soyulabilir jelibon.
Bu nasıl yani?
Muz şeklinde. Peelable, bayağı peelable yazıyor yani soyulabilir. İnanılmaz iyi kokuyor. Oha, bayağı dümdüz muz kokuyor lan. Dur abi bir saniye.
Çok merak ettim.
Dur bir <laughs> saniye bak.
Abi bir ayakla.
Abi ayaklandı. Dur.
Güzel koku deyince.
Bak soyuluyor mu harbiden, bakacağım bir. Ah, harbiden soyuluyor lan.
Aa, soyuyor muymuşsun gerçekten onu?
Evet bak soyuluyor. Oğlum soyuluyor işte, içinde başka muz var.
Lan yesene.
Heh, bak soydum.
Aa.
Muz mu gerçekten o?
Evet bak soydum içindeki muzu, başka renk.
Aa.
Gerçek muz mu?
Ha aynen gerçek muz.
Aynen. <laughs> Küçük muzları koymuşlar.
Sanırım içindeki daha yumuşak, bu daha böyle Sakız gibi. Aynen.
Biz
Dışı sakız gibi, içi daha yumuşak bir jelibon.
Kanka Ahmet çok merak etti. Ahmet'e versin
Abi al.
At bakayım.
Yakala.
Aa, Big Bubble gibi kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Birlikte yiyeyim bir de.
Oğlum ne kadar güzel bir şey lan bu.
Çok güzel.
Oha.
Hayatımda bu zamana kadar yediğim en iyi jelibonlardan bir tanesi. Çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi.
OMG. Oha.
Zaten bu sanırım Superior Taste ödülü almış. Türkler bunu getirin. Bir tane de içecek deneyelim. Böyle garip içecekler buldum orada. Love the taste or your money back.
Ne diyor?
Tadını ya beğenirsin, istersen de paranı geri veririm. İade ederim diyor. İade edemezsin çünkü Türkiye'deyim artık kanka. Bu da 60 lira. Şu an her şey burada 60 lira arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Çok da pahalı değil aslında kanka.
Ben hastayım da onları ayrı dolduruyorum.
Çok güzel. Ağır olmayan şekerli bir şey düşün.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence tadı
Harika.
Lan.
şey gibi, ilaç,
Şurup gibi de.
Hayır ya.
şurup, Calpol gibi.
Calpol. Pembe Calpol. Pembe Calpol.
Evet, pembe Calpol.
Böyle.
Asitli olsa sarardı gerçekten bu arada. Bir de böyle bir içeceğimiz var. Onu da bitirin bakayım. Bunu deneyelim. Hepsinde de gerçek meyve yazıyor bu arada. Yersen Oasis. Oasis diye bir marka var orada. Her yerde bunu görüyorum bu arada. Tüm şişelerde ya da paketlemelerde %100 geri dönüştürülebilir yazıyor özellikle. Abi bu çok kötü. Bu çok kötü. Full şeker kokuyor.
Bakayım. Oo.
Bu full şeker kokuyor. Bu hiç iyi bir şeye benzemiyor. Bu çok kötüymüş gibi geldi bana. Ama anladığım kadarıyla İngilizler aynen link.
Link. Link. Link link kanka bu.
Aa, link.
Link marka yeter.
Harbiden şekerli link. Ya böyle mesela Koreliler böyle her şey böyle çok soft ya tatları. Her şey çok soft. Bunlarınki de bir o kadar ağır yani.
Çok güzel lan.
Ha.
Baya güzel bak tadına. Böyle tam ergen içeceği, şekerli.
Tam ergen içeceği, evet.
Tam ergen.
Leş gibi abi, harbiden leş gibi yani.
<laughs>
Ne bu? Hangi meyve?
Bu kiraz.
Çilek, kiraz.
Ortada ne var?
Summer fruits diyor.
Ya.
Çürük meyve aromalı.
Çürük meyve aromalı gerçekten.
Çocuk içeceği.
Harbi çocuk içeceği ya. Hani böyle aşırı şekerli. Bunu içecek çocuk, tamam mı, böyle deli dehşet sağ solda böyle takla falan atacak yani. Sarmadı. İçecekleri sarmadı ya beni. Original. Bunu arkadaşlar barbekü sosluymuş. Bu cipsi şeyde yiyorlarmış. Sarayda yiyorlarmış.
Merve ile kıştan sallamasyon hikayeler.
Özel. Buram buram barbekü kokuyor. Ya buram buram kokuyor her şeyleri ama fark ettin mi abi? Her şeyleri buram buram kokuyor.
Çok yoğun ve çok ağır baharatlı.
Evet.
Her şey çok yoğun. Yiyecekleri falan.
Oğlum sirke mi var lan bunun içinde? Yanlış mı anladım ben? Worcester sos başka bir şey mi? Barbekü sandım ben. Ne lan bu?
Bakayım. Pringles mı? Ay yok.
Sirke lan bu. Ağzıma girdi sirke kokusu.
Sirke değil de. Ne acaba bu?
Soya sosu lan bu.
Soya sosu olabilir, evet.
Ama bu... Aa, tam Suriye cipsi tadı var. Tam Suriye cipsi tadı var. Abi baksana ne demekmiş. Worcester.
Worcester özel bir sosmuş. Meğer oraya özel bir sosmuş.
Ha, oraya özel bir sosmuş. Demek ki o yüzden bu kadar kötü. Ay, çok affedersiniz.
Yemekleri kötü mü o kadar ya?
Kötü abi.
Herkes bunu diyor, çok merak ediyorum.
Ben anlamadım bunlar.
Ya kendine özgü bir damakları var yani.
Evet, rezalet bir şey. Yemeyin bunu ya. Nick Nacks. Nice and spicy.
Acı bir şey geliyor sanırım. Bu direkt şey ya. Bizde var ya bir tane.
Tane tane var ya.
Ha, ne lan?
Tane tane değil ya. Cheetos bu da. Kötü mü? Yavan.
Direkt o yüz ifadesinden anlıyorsun değil mi? Hani böyle.
Yapacağınız şey ya.
Ya bu böyle bir arada böyle bir sirke tadı geliyor. Yani o anlamadığım bir sirke tadı geliyor arada. Bu İngiltere'de yediğim şeylerde şunu fark ettim.
Tane.
Ağzımdan doğru kokusunu alabiliyorum. Nefes boruma gidiyor kokusu, anladın mı direkt? Ağzımdan nefes boruma gidiyor yani.
Suriye vari şeyler var.
Evet, çok Suriye.
Suriye.
Tabii tipi de Suriye var ya. Şu tipe bakar mısın? Sen nasıl İngiliz markası olabilirsin abi?
Her an Arapça konuşacak gibi ama.
Çok kötü yani. Seni nereden getirdiler ya?
Yani
McCoy's. Cipsimiz var.
bu güzel kaliteli duruyor. Turkuaz ya, böyle uğraşılmış böyle.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Thai sweet chicken diyor kanka. Tatlı tavuk.
Tavuklu mu?
Evet.
Chicken.
Yani sweet chili gibi bir şey çıkacak muhtemelen.
Beğeneceksin bunu. Neye benziyor?
Bak, çok fazla tat var. Bak alın. Bir yandan tatlı geliyor, bir yandan baharatlar ağzına yükleniyor. Hani böyle anlamadım ne olduğunu. Ama limon tadı geliyor arada.
Limon tadı geliyor.
Şeker geliyor bazen.
Karma karışık bir şey lan.
Çok karma karışık bir tat var yani. Aa, ben bir şey içmek
Şunun ağzımın tadını
Ya bir şey diyeyim mi?
istiyorum ya.
değiştireceğim.
Suriye cipsleri daha güzel. Yemin ederim.
Yemin ederim Suriye cipsi tatları var ya. Evet, Tuna benden normalde Kore'ye gittiğimde istemişti ama bulmuşken orada aldım.
Bir şey diyeceğim. Bu çok istediğim bir şeydi ve özel bir seri almış. Gen Z Street yazıyor.
Street.
Ve bunu o kadar çok merak ediyordum ki.
Evet.
Ay açalım. Çok heyecanlandım.
Hadi açalım. Ben de çok heyecanlandım. Ben de şuradakinin pembesi var.
Çok yırtmak istemiyorum. Çok kutusunu saklayacağım.
<laughs> Saklayacak mısın kutuyu?
Evet.
Oğlum ben de çok heyecanlandım lan.
Aa.
Aa dur, tam ne çıktığını ben öğrendim.
Ben görmedim. Nasıl?
Tatlı şapkası var.
Oha.
Oha! Çok güzel.
Aynısı çıktı.
Hayır, aynısı değil.
Aa, aynısı çıkmadı.
Şeyi var. Bu pembe, benimki pembe kazaklı.
Erkek çıktı. Erkek çıktı. Kanka erkek kız.
Evet.
Biz.
Bak şapkası var ya, çok tatlı. Arkasında şey yazıyor. Surfshark yazıyor.
Çok güzel ya kankam, çok teşekkür ederim. Bak.
Güle güle güle.
Canımsın.
Oha.
Çok güzel değil mi?
Kaliteli lan bu.
Bu da şeyi.
Ben bayağı kaliteli bu.
Dur, benimkini de getireyim.
Arkadaş. Ana!
Bak.
Best of friend o şey.
<laughs>
<laughs> Oha!
Çok tatlılar lan beraber.
Çok güzel. Dur.
La la la.
Bakın.
Oğlum tatlı oldu lan.
Bunu saklayacağım.
Swag.
Ben gidiyorum o zaman hediyemi aldıysam.
Hoşçakalın. Garip bir meyve suyumuz ve bir tane daha jelibonumuz kaldı. Açalım bakalım. Karışık jelibon bu. Oranın jelibonuymuş sanırım. Ne bu? Göstereyim. Böyle jelibon, düz jelibon yani. Yumuşak. Hani inanılmaz bir yumuşak. Ah, hani fazla yumuşak, değil mi?
Çok yumuşak.
Abi jelibonu yapmışlar, evet.
Bir şey diyeyim mi? Yediğim en iyi jelibonlardan.
Evet. Jelibonu başarmışlar yani. Gerçekten. Bir de bunu deneyelim. Milkies. Bir şey söyleyeceğim. Bu Kore.
Sütlü mü lan o?
Bu Kore ürünü sanırım. Milkies yazıyor şurada.
Milky'si.
Diyor ki Refreshing Milk Yogurt Flavor. Korean Cream Soda diyor. Kore ürünüymüş arkadaşlar bu ya. Neyse, İngiltere'de satılıyordu. <laughs> Yani sütlü soda bu arada. Bayağı sütlü soda.
Çok tatsız geldi şu an.
Asit yani.
Asitli süt içiyorum gerçekten şu an.
Nasıl yani? Çok kötü bir şey bu.
Şeker, asit ve süt. Evet, şeker, asit ve süt. Kötü değil ama hani enteresan bir tat bizim için.
Gazoz lan bildim bu.
Bakayım.
Hı-hı.
Bence kötü değil.
Evet, kötü değil zaten ama hani bizim için enteresan bir tat.
Vanilyalı gazoz gibi tadı.
Vanilyalı gazoz gibi, evet. Hani?
Beğendim, alırdım bu arada Türkiye'de olsa.
Çok böyle tatlı çektiği zaman canım belki alır.
Evet. Yani çok enteresan ama gerçekten çok şaşırttı bu içecek beni. Artık İngiltere'ye veda ediyoruz. Hoşça kal İngiltere. Bye.
Bye.